Selam arkadaşlar. Bugün benimle beraber bir hafta sonu geçiriyorsunuz. Cumartesi günü sabah erkenden kalkıyorum ve kahvaltı yapıyorum. Eşyalarımı toparladıktan sonra evden çıkıyorum ve Sabiha Gökçen Havalimanı için yolculuğa başlıyorum. Pazar günü Merzifon Kitap Fuarı'nda imza günüm var. Bu yüzden Samsun'a gideceğiz. İlk durağımız da Sabiha Gökçen. Yağmurdan dolayı rötar yemekten korkuyorum ve korktuğum şey başıma geliyor. 2 saatlik bir gecikme var. Bu yüzden bilgisayarımı açıyorum ve Buz Krallığı'nı editlemeye başlıyorum. Havalimanında saatler geçirdikten sonra korku dolu bir yolculuk başlıyor ama Samsun Havalimanı'na sağ salim inmeyi başarıyorum. Beni havalimanından alıyorlar bir araçla. 1,5 saatlik yolculuğumuz tekrardan başlıyor. Amasya'ya, Merzifon'a geçiyoruz. Buraya kadar her şey çok güzel gözüküyor. Odaya yerleşiyorum, yastık kılıfı takıyorum, bilgisayarımı ve telefonumu şarj ediyorum, yüzümdeki makyajı siliyorum, cilt bakımı yapıyorum. Her şey çok tatlı ama sonra ben yanlışlıkla bozuk yemek yiyorum ve korkunç bir akşam geçiriyorum. Gerçekten çok üzücüydü buralar. Neyse, sonra sabah uyanıyorum bir şekilde ve kahvaltıya gidiyorum. Bol bol su içip zaten iyileşmeye çalışmıştım. Sabah biraz daha iyiyim. Güzel bir kahvaltıdan sonra odaya çıkıyorum ve anket yapıyorum kanalda. Diyorum ki mor şal mı takayım, siyah şal mı takayım? Herkes siyah şala oy veriyor ama ben anket yaptığımı unutup mor şalı ütülüyorum ve bu şekilde hazırlanıyorum. Odayı bulduğum gibi bırakıyorum, tertemiz ve otelden çıkış yapıyorum arkadaşlar. Burada fuar alanına gidiyoruz. Yine beni bir araç alıyor. Fuar alanına gelir gelmez hemen standta kitaplarıma bakıyorum ve daha sonra saat 1'deki imzama başlıyorum. Harika bir imza günü geçirdim. İmzanın sonunda gülmekten yanaklarım ağrıyordu. Çok güzel sohbet ettik, eğlendik. Gerçekten mükemmeldi. Merzifon'u kocaman öpüyorum. Bu hafta sonu Eskişehir'de imza günümüz var. Herkese kitabı olsun olmasın kesinlikle bekliyorum. Fuar alanında birazcık eğlendikten sonra akşam yemeğine geçiyoruz. Ben uçuş saatine kadar Buz Krallığı editliyorum ve tekrar bir araçla Amasya'dan Samsun'a 1,5 saat yol gidiyorum. Şükür ki hiçbir gecikme olmuyor. Uçak zamanında kalkıyor ve ben İstanbul'a gidiyorum. Burada Can'ın beni almasına şok oluyorum. Ufak tefek bir şok yaşıyorum.
Bu bir şaka mı? Beni almaya gelmiş. Ölsem gelmez.
Sonraki imza günlerinde görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay.